Dünyada iki çeşit insan vardır. Yeryüzüne gelen insanlar iki çeşittir. Öğrenebilenler ve öğrenemeyenler. Ve buna göre yine insanlar ikiye ayrılır. Yük olanlar ve yük alanlar. İkisinin de bakışı, duruşu, hayatı yaşama biçimi, insan ilişkileri ve dünyaya bıraktıkları farklıdır. Öğrenebilen insanlar zihinleri her zaman kendilerini görmeye, perspektiflerini genişletmeye ve sahip olduklarının yeterli mi değil mi, doğru mu yanlış mı olduklarını görmeye açıktırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Allah bir kula rahmet ve merhamet nazarıyla bakarsa o kulun kendi kusurlarını görmesini sağlar diyor. Danışmanlıklarımda gerçekten bir sorunum var ve ben bu sorun için ne yapabilirim, bana düşen nedir sorusuyla gelen insanların çözüme, olaylara ve muhataplara yaklaşımı farklı. Ben haklıyım, kim ne derse desin ben bundan vazgeçmem ya da benim dediğim doğru diyenlerin hayata bakışları çok farklı oluyor. O yüzden izin verirseniz bir duayla asıl konuya geçmek istiyorum. Ben kendim adına diyorum ki, bütün kardeşlerim adına da aynı duayı yapıyorum. Allah'ım son nefesime varıncaya kadar alnımı secdeden, gönlümü sana ve senin gerçekliğine teslim olmaktan, zihnimi hakka ve hakikate ayarlı olmaktan, sorularımı bana düşeni buldurmak için, dualarımı da bana düşeni yaptırmak için yapanlardan eyle. Son ana kadar zihnim hayır ve hakikat için çalışsın ve doğru neyse ona açık olsun. Bana düşen bu. En güzeliyle eğer ben bunu başarabilirsem inanıyorum ki Rabbimize teslimiyet de en güzeliyle olacaktır.